Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik, o kadar cübbelinin yardakçılığını yaptın. İngiliz kraliyet düğmelerini taktığı halde bunu görmemezlikten geldiniz. Sahte Mehdi'lerin arkasından bana attın. Bakalım, ya gerçi sende o yüz yok ama bakalım cevap verebilecek misin? Şimdi rabıtayı söylüyorum. Şimdi siz rabıta yapıyorsunuz ya. Rabıtanın neden küfre getirdiğini anlatacağım sana. Sizin küfür durumunuzu anlatacağım. Şimdi siz Allah deyip Mahmut Efendi'yi düşünüyorsunuz ya, tefekkür yerine tefekkür etmiyorsunuz, Mahmut Efendi'yi düşünüyorsunuz. Bu vesileyle ululaştırdığınız Mahmut Efendi oluyor. Bunun da göstergesi Beykoz'daki açıklamalar ve daha sonraki cam fanus içinde kalbinizden ne istiyorsanız onu geçirin falan diyor ya. Bir merdivenden çıkıp bir merdivenden iniyor. Mahmut Efendi'yi görüyorlar camın arkasından. Şimdi bir alimin, böyle bir alimin, yani yaşlılık aczeliği üzerine düşmüş, akli ihtiyarı üzerinden kalkmış bir alimin böyle çıkartılıp da bir alimin karşısında bir an edeple durmak, 150 sene ibadetten eftaldir demek, sakın ha şimdi buraya çıkarılacak, sakın ha sağa sola bakmanız, kıpırdamanız caiz olmaz diyor. İşte bu küfrü mucip, küfrü, yani küfrün ta kendisi, ne mucibi ya, ta kendisi bir durum. Şimdi hani bir Müslümana bu kadar şey yapılmaz. Hani hemen böyle bir küfür yapıştırılmaz, bir yol aranır. Hani şimdi Mahmut Efendi aklı bir ihtiyar yerinde olsaydı, şimdi iman küfür mesabesinde bir kişi olarak ama cemaat olarak değil, kişi olarak, şekle şemale sokmadan cemaat olarak bunu yaparlarsa yine küfür olur. Bir kişi olarak Mahmut Efendi'ye birisi gitseydi, deseydi ki, üstadım, alimler dahi bir kader mevzusunda yanılıyor. Veya zaman mefhumu konusunda bana bilgi ver, ki yanlış bilgi verecekti. Bütün alimler maluk diyor. İşte kader mevzusunda bir sürü alim yanılıyor. İşte bu kader mevzusunu bana açıklar mısın?
Onu açıklarken ki halinde bu kişi edepte beklerse 150 değil 500 senelik ibadetten eftal olur. Çünkü o itikat mevzunu gereği gibi anlamazsa belki küfre girecek. Onun için önemli, ehemmiyetli. Ama Mahmut Efendi'de böyle bir durum yok. Aklı ihtiyarı yerinden gitmiş, böyle bir duruma gelmişler. Tabii bunun da sebebi, dedim ya, zikir yaparken Allah Allah deyip Mahmut Efendi'yi düşünürsen ululadığın o olur. Tefekkür yok çünkü, tefekkürsüz. Tefekkür olmadı mı yerine koyduğun kişiyi ulularsın. Bunun da şeyi işte geldiğiniz durum ve Show TV röportajında onu bir an görmek diyor, Allah'ı hatırlatıyor. Ulan Allah diyorsun zaten. Mahmut Efendi'ye Allah deyip Mahmut Efendi'yi düşünüyorsun. Tabii Allah'ı hatırlayacaksın. Onun hatıratını getirip Allah zikrini yapıyorsun sen. Yani içine düştüğünüz durum çok vahim. Bunun akabinde, bu durumların akabinde ben İsmail Ağa cemaatine küfür reddiyesi yaptım. Küfür isnadı yaptım. Dedim ki siz alimleri ilah ittihad etme durumuna düştünüz önceki ümmetlerdeki gibi. Taptınız denmiyor yani. Alimleri ilah ittihad ettiniz deniyor. Küfür durumuna düştünüz diye isnat yaptım. Şimdi bu isnattan kurtulmak için önceki ümmetlerde alimleri ilah ittihad ettilerin karşısına koyacak ilah yerine konulan alimler çıkarmanız lazım. Allahu Teala'dan başka alimlere ibadet edilen bir ibadet şeklini bana sunarsanız Hristiyanlıkta, Musevilikte veya İslamiyet'te ben bu isnattan geri çekerim. Sen buna cevap verebilirsen şu küfür isnadına. Tabii İsmail Ünaldice verdi İsmail Ağa adını. Bizim için tapıyorlar dedi. Biz tapmıyoruz, seviyoruz dedi. Allah'ı sever gibi mi demedim. Mal kafası, hani cevap vermedim yani. Sonra cevap verdim. Yani körü körüne cevap vermedim. Hala kafası çalışmıyor herhalde. Allah'ı sever gibi mi? Çözemedi işi. Yani onunla işin içinden çıkamayacağını anlamadım mal. Sen şimdi senin cübbelin, senin büyük alim cübbelin buna cevap verir.
Verin ama veremezsiniz. Niye? İfşa olacaksınız ya. İfşa olacaksınız. Verebiliyorsanız verin yani. Benim kanım, siz cevap verin, kanım size helal olsun. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Yani içindeki cemaati sen şimdi ben bunlardan beriyim dersen, bu bağları koparırsan küfürden kurtulacaksın yavrum. Evladım. Bak 1, 2, 1, 2, 3, 5 yön değil. Bir sürü yönlü. Paçanı kurtarmak istiyorsan efendin denilen kişi kendini kurtarmakta belki kurtaramayacak. Senin o cemaatin hocaları cübbeli tay tay cehennem. Sen de cehenneme gitmek istiyorsan buyur hodri meydan.